Memoş'um yeni ürünler gelmiş.
Gelmedi ya, şu an Konya yolunda gelecek, az kaldı.
Hayır, komşulardan öğrendim, gelmiş.
Gelmedi gelmedi daha.
Bak yeni şu an gördüm. Çok güzel Memo, çok güzel, baksana.
Bu
Ya bırakır mısın? Çekil. Ben bunu alacağım eve.
bu satıldı, satıldı bu.
Hayır, tadında falan yok. Bak şunlar da çok güzelmiş ama.
Elimizde var bunlar da.
Evet, bundan var.
Elimizde var.
Tamam, bunu almıyoruz. Ama bak şuradaki bardaklara bak. Çok güzel. Elmalı hem de.
Çocuklar için bunlar.
Hayır hayır hayır, ben bunu eve götüreceğim. Ne bana ne? Al ben bunu. Bir de fincanlar gelmiş, yeni fincanlar.
Gel.
Hadi.
Dur kız, kırılacak onlar, kırılacak şeyler onlar.
Aa, fincanlar çok güzel. Hayır, bir gider misin? Hiçbir şey kırılmaz. Baksana, çok güzel yeni gelen. Bırakır mısın onu?
Ondan da var.
Hayır. Hayır, bundan falan yok. Ben bunu çok beğendim. Sadece şundan var evde. Doğru söylüyorsun. Evet, bundan var. Ama ondan yok.
Ondan var, aynı şeyi görüyor bunlar.
Tamam. Şimdi hayır, bırakır mısın?
Fazlaya gerek yok bunlarda.
Hayır, ben bunu götürüyorum. Bir bunu alacak. Bir tane daha hakkım var benim. Sen şunu tut şöyle.
Hak, o hak nereden doğuyor?
Bir tane daha. Bir dakika, hemen bakıyorum hemen.
Bu da mı fincan? Bu da mı fincan?
Evet evet, bu da fincan. Tamam. Ben bunu da alıyorum. Siyahlı beyazlı. Bak çok güzel değil mi?
Değil. Daha ileri gelecek var, yeni gelecek.
Hayır tamam, ben bunun ikisini alıyorum. Hadi gidiyorum.